Selam kanalıma hoş geldiniz. Benim oğlum Yusuf. Oyun karşınıza bir dereceli maçla beraberim. Bugün abi Emerald 1'de 0 DP'yiz ve bugün benim Amerika'da son günümün başlangıcı. Bugün Dia'ya çıkmam gerekiyor yani. Açıkçası yeni sezon başlayacak. Sıkıntı, zor olur. Saatten sonra. Saatten sonra da yeniden yeni meta'ya alışmamız gerekecek. O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum yani. Bugün Dia olmaya çalışacağız. Bir sürü video çekiyor olacağım. Ne zaman böyle konuşmaya başlasam da gank yiyorum anasını satayım. 2.55'te gank yedik abi. Sağlık olsun. Nimbus Cloak'un sayesinde kurtulduk. Araya da bir taret koyup Amumu Q'sunu blokladık. Evet abi. Bugün bayağı bir LoL oynuyor olacağız. Bir win bir lose aldım şu ana kadar. Sağ olsun Riot MMR'ımızı herkesin berbat ettiği için bir win'imin hiçbir anlamı kalmadı. Yani bütün LP'mi geri kaybettim. Süper oldu gerçekten. Elo'mun kötü olması için hiçbir sebep yok bu arada. Yani kaç? 73 maçta 160 win rate ile Emerald 1'e gelmişim. Ne de böyle bir saçma Elo Hell şeyi yapıyor bana. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Karşımızda Vladimir var abi bu oyun. Umuyorum ki güzel geçecektir koridor. Adamı darlıyordum aslında. Güzel bir başlangıç yapmıştım ama geçen maçta olduğu gibi bu maçta birazcık kamp yiyebiliriz. Şaşırtıcı bir durum değil açıkçası. Yani ben olsam ben de kamplarımı Heimer itiyorsa. Diğer koridorları birazcık rahatlatabilir belki bu durum. Çocuk intledi bu arada. Flash'ını almış olduk. Daha intledi mi? Yok. Peki abi koridorda illaki durmak istiyor. Kendisi için çok kötü bir hareket yapıyor bence. Belki jungle'a baitlerim diye düşünüyor olabilir.
An ally has been slain.
Peki. Beni birazcık böyle edge'liyor şu anda. Bakalım kesebilecek miyiz? Göreceğiz. Amumu bir tane gankı başarılı yaptı bu topa. Anladım abi. Yavaş yavaş almaya çalışıyorum. Plakaları daha az vuruyoruz ama ne yapayım yani, yapabileceğim bir şey yok. Minyonu da yeniden toparlamaya çalışıyoruz. Adamın canı az olduğu ve illa ki koridorda durmaya inat ettiği için şu an minyon kaybediyor aslında. Çok kötü bir şey yapıyor bence. Çok erken base atmak istemiyorum falan diye düşünüyor olabilir ama barikatlara zaten vuramıyorum şu an. Burada olmasa da yani bir şey olmazdı bence. Bence kötü oynadı buraya açıkçası. Lane makrosu olarak baktığımızda manamı boşa harcamasam iyi olur ama. Şimdi 5. dakikadan sonra base atacak. Bana barikat verecek. Adamsın. Adamsın hocam. Bakalım abi. Bu oyunda item çıkacağımıza daha karar vermedik. Oyunun gidişatına göre karar vereceğiz. Bir keseyim lan. Onun da flash'ını aldık abi.
Çok güzel oldu lan. Adamsın lan Brand. Adamsın sen. Adam Master'mış bu arada geçen sezon Brand. Bakın evet. Siz de bakın. Karşıda full Dia var bu arada. Bu ekranı göstermemiş olmam bir hata. Siz de görmek istiyorsunuzdur eminim. Dia, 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 Dia. 4 tane Dia var arkadaşlar karşıda. İnşallah biz de Dia olacağız bugünün sonunda bakalım. Dediğim gibi Master bu çocuk 700 maç oynamış bu sezon. Yuh artık. 700 maç nasıl oynayabiliyor? Abi nasıl böyle bir zamanla olabilir ya? 70 oyun oynayabilmişim gördüğünüz gibi. Benim tabii hesaplar birazcık karışık yani. Başka yerlerde de maç atmışımdır da 700 etmesi imkansız gibi bir şey. Neyse. Gördüğünüz gibi abi bunun Türkçesi haşa tanrı gibi diyor şeyde, profesörde. İlk binde olduğunuzda geliyor abi bu globalde. Ben mesela şu anda Heimer'da ilk bindeymişim. Bir süredir öyleyiz zaten. Emerald'a çıktığımızdan beri açıkçası win rate'imiz de yüksek olduğu için az maçta çıktık yani buraya. Bu çıktı. 450.yiz abi şu anda globalde. NA'de 35. falanız galiba. Fena değil açıkçası. Baya güzel bir istatistik bence. Bakalım. Bakalım. Yerimizde kalabilecek miyiz? Üstüne daha da çıkabilecek miyiz? D'ye çıktığımızda açıkçası NA'de yani ilk 20'yi zorlayabiliriz bence rahatça. Göreceğiz. Farmımızı eşitlemişiz bu arada. Süper. Evet abi geri döndük koridorumuza. Eleman Hextech alternatör almış. Bu demek oluyor ki çok böyle Q'luk trade'inde onun. Var ya onun böyle minicik bir trade'i var. Gelip Q atıyor size. O trade'de çok güçlendi demek. Böyle toksik bir item tasarım abi düşünün yani. Bak bunu güçlendirdi abi. İnanabiliyor musun? Yani counterplay ne ki bunun? Trade'i uzatmak arkadaşlar counterplay'i. Yaptık abi onu da. Gördüğünüz gibi biz daha çok vurduk şu anda. Vlad olduğu için abi bunlar hasar yediğinde çok sallamıyorlar. Adam güzel oynarsa tabii ki evet. Ekonomisini döndürme manasında bakıyor. Canıyla manası aynı şey onun teknik olarak ama noktada yani ikisini de bitirmiş oluyorsunuz eğer güzel oynarsanız. Çünkü düşük canlı yetenek kullandığında kendini daha da düşürüyor. Kullanamama gibi bir durumu olmuyor maalesef. Keşke olsaymış. Biraz dengeli olsa olurdu. Öldü, öldü mü? Ölmedi be. W tutsa taret ışını atacaktı. Ben ondan öyle zorladım. W tutmayınca sıkıntı oldu. Flash'ı atacağım. Ama mu buradaysa flash'ı atsak da bir şey olmaz. Atmadım o yüzden. Taretim yok çünkü ikinci Q'yu yeriz yani. Ya abi peki abi. Kim kesti bizi? Varus kesti. Vlad'ın kesmesinden iyidir. Ölme reis onlara. Verdi. Ya bize verdiği bir kere sayalım bunu. Şimdilik bir şey demiyoruz. Gidelim koridorumuza. Barikadız. Hop. Hop. Dans.
Hiç fena değil. Bir ağır yara kesme itemi fena olmaz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Vlad sonuçta. Almazsak ayıp olur. Ama Rylai'miz bitti sayılır. 915. Çok ucuz abi bu item. Verdiği istatistikler için über ucuz. Bozuk bence direkt. Ben almamayı saçma buluyorum o yüzden. Almadığım maçlar pişman oluyorum yani. Keşke alsaydım diyorum. Abi bu noktada benim buraya gelmem gerçekten güzel bir şey mi bilmiyorum ama torbada tuzumuz olsun. Canını fulleyim. 5 aldı shutdown, süper oldu. Tamamdır abi. Herald'ı da aldık. Ready var şimdi. Ah oğlum taret. Ah oğlum taret. Yanlışın bu mu? Abi. Ya da E atabileceğim güzel bir pozisyon göremedim. Çocuk bana alamet açmak istiyor. Ha? Aç reis. Aç hemen. Golda aldığından emin olmam lazım. Bir kere düz vuruş atayım. Ha, şu barikatı düşürsek kuleyi alır mıyız? Da, usta. Da. Aa. Abi ben o kuleyi alırım ya. Güzel oldu. Kuleyi aldık sayılır. İlk kule olduğunu garantilemek için şu anda ittirmek istiyorum. Hala. Ben karşı değilim abi. Vlad'ın ultisini aldık. Canı yok. Problem değil yani. Morgana'nın gelip bu goldu paylaşması bir tık uzaklaşmasına izin verdim o yüzden. En azından Brand almadı goldu.
Team has destroyed.
Benden gold çalmak istemiyordum. Morgana'dan çalmak istiyordum. Ama bir kişiyle bölüştük diyelim abi ona. Peki ben artık gideyim bir item alayım ya. Bu gold da üzerinde gezmeyeyim. Mavi ormancımızın da yardımlarıyla gördüğünüz gibi adama minyon üstünlüğü kurduk küçükten. Kulesini aldık. Süper oldu gerçekten. Paramız da var. Vallahi güzel oldu. Şundan bir tane alacağım. Bir tane de bundan alacağım. Botumu şu an bitirmedim ama birazdan bitiririz. Acelesi yok. Şundan aldım. Botum yok ama relatif olarak hızlıyım abi rakiplerime karşı. Niye? Çünkü Rylai'm var değil mi? Mantık. Abi peki diyebilirsiniz bu Rylai'yi ilk item almanın mantığı nedir? Yani niye böyle supportif, yani ne bileyim utility bir itemi niye ilk alıyorsun diye düşünebilirsiniz. Abi şöyle diyeyim sizlere, basit matematikten düşünelim. Ben taret max diyorum, tamam mı? Taret'in vurduğu hasarı nasıl arttırabilirim? Ya AP alacağım abi ki AP veriyor bu bu arada. Kaç AP veriyormuş? 75 AP veriyormuş. Beklemezsiniz böyle bir itemden 75 AP. Veriyor ama. Üstüne 400 can veriyor abi. Hayatta olduğum her saniye yeni bir taret koyabilirim. Böyle düşünebiliriz.
Çocuğu kesmek istiyorum. Şimdi mesela böyle bir pozisyonda adamı tak diye yakalıyorsun yani. Bir counter play'i yok. Onların hepsini geçtim. Abi bak sen taretin yanındasın şimdi. Taret sana vuruyor. Sen taretin yanında olduğun süreyi nasıl arttırabilirim ben? Slow'luysan abi yavaş yavaş kaçmaya çalışacaksın. Ekstradan bir taret vuruşu yesen yani oranla o hasarı almaya çalışmak çok daha zor. Öyle söyleyeceğim size. O yüzden bence çok mantıklı abi. Let Longer top dedi. Tamam abi, ben top oynarım şu an. Yok. Zaten Rylai'miz var şu anda. Vlad'ı kastırmasınlar abi. Tek derdim o. Care Vlad diyelim. Vlad'ı kastırmasınlar. Tamam, botumu alabilirim birazdan gidip. Yalnız şu barikatı almak istiyorum. Barikatlar düşecek şimdi.
An ally has been slain.
Alalım abi şunu. Öyle yani. Rylai'miz pozisyon TF'lerde çok işe yarıyor. Adam kovalarken çok işe yarıyor. Taret'in yanında adam dururken, adamla yani düz kapışırken bir ekstradan taret vuruşu yemesini sağlasa süper oluyor yani abi. Gerçekten işe çok yarıyor. Hem de ucuz. Yani saçma saçma bir item. Ama alıyoruz abi o yüzden de. Horus kardeşim gelmiş, hoş gelmiş. Ben level'da önündeymiş. Haber kankam. Çocuk bana gank attırır bu arada. Ben burayı yavaştan terk edeceğim. Şu minyonları iteyim ama önce. O barikatı alamadık. Sağlık olsun. Horus'un canı niye böyle fazla diyeceğim. Olmamış aslında. 1682 canı varmış. Çok da fazla değilmiş aslında. Peki abi, benim gözüme fazla gelmiş o. Aldık botumuzu. Şimdi bu noktadan sonra şu kitaptan bir tane alalım, okuruz. Yani de hadi hatta şundan mı ver? Neyse artık o çok geç oldu. Ondan da ver. Manamız bir tık sıkıntı olabilir. Erken base'e gitmek zorunda kalacağız ama ayarlarsak çok da sıkıntı olmaz. Rylai'miz var zaten. Taretlere bağlı oynayalım değil mi? Tabii maalesef Urgot kardeşim burada Ejder Savaşı olacağını anlayamadı. O yüzden topa yürüdü Ejder Savaşı varken. Kötü oldu açıkçası. Ben midime geri döneyim. Top laner'lar biraz fazla gelmiş olabilir bu durumuna. Olsun olsun. Önemli değil. Liandry'mize doğru gidiyoruz diyelim abi şimdilik. Bakalım. Liandry mi alacağız? Başka bir şey mi alacağız? Henüz belli değil. Şimdi şuradan şu çocuğu arkalayabilirim aslında. Burayı zaten bu adam ittiğine göre yürümek istemiyorum çünkü şu an. Bir arkalayayım. Bizim bot gitsin. Tamamdır.
Has been destroyed.
Ya ben mid'e geri döneyim o zaman. Böyle biraz geziyoruz açıkçası ama seviyorum ben bunu yapmayı ya. Profesör bana stop farming falan diyor ama ben bu oyunu kazanmada önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde oyunu analiz edebilmek, gezmek etrafta biraz. Sonuçta oyun bittiğinde gezemiyorsun abi. Ben gezmeye geldim. Ya abi ben alıyorum Herald'da görünüşe göre. 3 kişiye dalmayaydınız.
Çıkacağız galiba burayı. Çok güzel bir ultiye geldi. Buna bir tutuştur da patlattım hemen. Burada öldü. O neymiş? <laughs> Bu short olur ya bundan. <laughs> Rezalete bak lan. <laughs> Çok komikti gerçekten. Bu neymiş? Onu yakaladın mı lan? Helalsin sen. Yalnız buraya çocuk geliyor. Kaç. Ona bir slow. Öldüm ben. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Dokunulmazlığı olan karakterlerden nefret ediyorum. Evet abi, Herald'ı açtık. Haydi bakalım. Burayı yaracağız. Buraya yollamışlar karşımıza. Yok. No problem. TRT kendine vurdurup bana kule vuruşu yedirtebilirdi. Yapamadı onu. Güzel oldu. Yalnız bizim çocuklar savaşıyormuş. Ben onu görmedim. Abi. Tamam, o Herald daha vurmaz. İkisinden birini başarmalıydık burada. Ya adamlara yardım edecektik ya da TRT diyorum. Herald'a kafa attıracaktık. İkisini de yapamadık. My bad diyelim buraya. Sağlık olsun. Ben bir resetleyeyim hemen. Liandry ile TF'ye katılalım arkadaşlar. Abi şu an korkunç bir şey oluyor. Morgana'yı spamladı Morgana. Sonra adam dedi ki no need. Ve Baron başladı. Korkunç bir durum. Ne yapıyorlar? Alacaklar mı bunu gerçekten? Bunlar aldı bunu gerçekten. O birazcık belli etmiş olabilir. XP'sini aldık. Güzel oldu. Yalnız biz ejderi alsak daha iyiydi açıkçası. Oldu. Adamlar ruha çok yaklaştılar böyle olunca. Şu baronu da iyi kullanamazsak sıkıntı olacak. Baronu iyi kullanmalıyız bir şekilde. Upset diyor adam, gerçekten haklı yani. Botumuz da o kadar kötü gitmiyor halbuki. Peki ben o Varus'u hemen kıstırayım. Gel kıstıralım şunu reis. Hop. Güzel yakaladık. Gayet tatlı bir pozisyondu açıkçası. Ne oluyor orada? O Amumu int dedi. Amumus. Amumus. Ulan Amumus. Kaçtı ne?
Bu hala orada. Ben tuttum. Flash atacaktık galiba. Vlad build'ı güzel değil diyorlar. Niye? Bence Vlad kötü oynuyor direkt. Problem build'ında değil yani. Adam mid main'miş ve full Gragas oynuyormuş abi. Korkunç bir durum gerçekten. Gragas oynamasını istemezdik. Bu alması iyi olmuş. Vuruş tankla öyle. Sen tankla Bren. Abi. Güzel. Baron'u güzel kullandık diyebiliriz yani kesinlikle. Bir base'i koyalım değil mi? Bir base'i koyalım. Ağır yara 344 azaltmış abi. Birazcık para kaybı. Para kaybı olmuş. Ama ben şunu alacağım. Ve devam edeceğim abi. Hadi bakalım. Ben de hocam çok vurmuyormuş. Ya da burada tut diyelim. Taş atacağım. Anlasam. Güzel olmadı bu. Yalnız adamların base'ine şu an ittiriyorlar. Bunu biliyoruz. Evet oldu işte. Yaklaşmasaydım keşke. Yaklaştığım için öldük açıkçası. Üzerimden dash attı çünkü çocuk. Sağlık olsun. Kule aldık abi bir tane. Güzel oldu. Ruh vereceğiz yalnız. Bir tane daha verirsek ruh vereceğiz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evet abi burayı şimdi güzel oynamamız gerekiyor gerçekten. Burayı kaybedersek işte oyun gerçekten sıkıntıya girecek. Bu ejderi adamlar direkt salabilirler açıkçası. Hiç ejder almadığımız için ama bence deneyecekler. Adamlar da biliyor. Alırlarsa çok şey değişebilir. Haydi bakalım. Efes top watch'ta gelsek fena olmazdı. Ama sıkıntı yok. Ve uzatsak da bu arada o kadar da kötü olmaz. Şimdi bir preemptive attım. Yaklaşırlarsa diye. Yok. Hiç sıkıntı yok. Mal gibi öldü. O da bir tur attım, hızlandım. Bu da kestik. Urgot yar ustam. Yar babacığım. Urgot tepeye attı, orayı da kazanmıştık bu arada. Komik. Yar babacığım. Şeyi de al. Alır mısın onu da? Ver mi bu oyun? Hani bu biraz daha yavaş ama ben minyonlara vurmuyor. Evet abi. <laughs> Pür dikkat izliyorum şu an. E at oğlum.
Helal ki. İşte bu. Abi bu noktada onurumu açıkçası Brand'den yana kullanıyor olacağım. Adam güzel oynadı. Pozisyonda bana kızdı yersiz yere ama olsun. Sıkıntı yok. Ben takılmadım ona çok. Kaç hasar vurmuşuz merak ettim. Fena değil. Lucian bizden bir tık daha vurmuş. Bu build abi birazcık daha böyle backline oynamamız gerekiyor. Birazcık kaçtım TF'lerde gördüğünüz gibi. Çünkü yani Liandry, Rylai ile çok böyle kafadan hasarımız yok. Üçüncü item Rabadon çıksam belki öyle bir hasarımız olabilirdi. Onun için de gold'umuz yetmedi açıkçası. Olsun abi ama yine de bence güzel bir oyun çıkardık. Bu nedir? Yok abi, ben onu yapmak istemiyorum şu an. Güzel bir oyun çıkardık. 24 LP almışız gördüğünüz gibi. Emerald 1. Süper bir durum gerçekten. İyi o zaman abi, ben devam. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bundan sonraki dereceli videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bakalım Yusuf Elmas olabildi mi NA'de? O kadar hava yapıyordu değil mi? NA'de oynuyoruz falan filan diye. Göreceğiz, göreceğiz. Ben de daha bilmiyorum. TR'de banko oluruz ama TR'de sıkıntı yok. Bakalım yeni sezonda göreceğiz arkadaşlar. Yeni itemleri heyecanla bekliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir dediğim gibi video. Vlad eşleşmesi bu şekilde abi. Çok aşırı zor bir eşleşme değil ama yani hafif öne geçmesine izin verirseniz Vlad bu oyunda olduğu gibi çok böyle yavru köpek gibi gezmektense dayılık yapabilir size. Dikkatli olun derim o durum için. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Yeniden görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın.